Avaz ne bu? Geliyor kanka. Zırha gitti, zırha gitti. İkisi de gitti mi?
Evet.
Helal. Mahvetti ya beni.
Şu yeşilden sniper'la baktı adam.
Tamam geliyor.
Ha bak orada önlemde. Önlemde.
Bakıyor bakıyor bak. He orada bak. Lazerli lazerli.
Tamam. 7.
Bir daha göster hadi oğlum.
7.
Bir anlık gösteriyor.
Yiyor, indiriyor.
Zırha gitti. Dağdan sıkıyor biri ona. Ona biri dağdan sıkıyor. Şuradan.
Tamam. Of.
İndirdim.
Onu satayım.
Oh iki.
İki takımı şurada indirdim. Ama bitmez ki.
O zaman şey çatış çatı.
Çatıştıklarını indirdim. Çok uzakta.
Ha, ben göremiyorum.
Şu anda şeydeki bana bakıyor.
Bana bakıyor bak.
İşte. Bana bıçak attı lan adam.
Zırhlar yok ha. Oh.
Düştü. Nereye düştü o?
Adam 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 adam.
Yok, değmiyor. Yakınımız, yakınımız. Lan bir an düştü.
Kanka. Arkadaşı diğer tarafta.
Ya of, sen de bir siktir git ya. Sen de. Adamlar tokat manyağı oldu, hala bizi rahatsız ediyor.
Adam geliyor galiba.
Y'ye bak Y'ye.
Bu ne?
Dur, ne var burada?
Mortal Strike. Ben bir UAV bastım. Bak şu tekli var ya, tekli kanka.
Aa, burada.
Onu bir yok edelim dibimizde ya.
Kanks dedim, unutmaz. Zırhı gitti ya. İçeri girdi. Lan neredesin lan?
Kanka.
Oha ya. Bak tekte indiriyor, görüyor musun? 3 zırhlı olmama rağmen. Çocuğu.
Gösteremiyor ama.
Dağların oradaydı. Aha burada lan adam.
Aa, üstümde üstümde. Ya şunu bitir. Oh.
O ne ara geldi? Burada adamlar. Kanka dur dur, çatışıyorlar, dur.
Tamam tamam tamam. Bir bomba attım ona.
Burada da adamlar var, dikkat et.
Yemedi.
Bak burada da smoke var.
Tamam, ben burada duruyorum.
Adamını çağırdı ya. Burada. Vurdum, zırhı yok.
Ya soldakileri
Adam indi, adam indi. Bak geleni vurdum. Şeyde, tuvaletin orada, tuvaletin orada, dikkat et. Helal.
bitmedi.
Bir daha. Zırhı yok. 2'ye 2'yiz, 2'ye 2'yiz.
Mermim çok az.
Alandayım. Burada kanka.
Aha, stun yedi. Yapma. Neyse, benim şeyim var. Beni boş ver, beni boş ver. Hafif oyala.
Nerede ya? Allah. Mermim bitti ya. Kanka diğerinin de şeyini götürdüm. Nerede?
Şurada. Bekle, gösterme. Hiç gösterme. Hiç gösterme. Gösterme. Zırh basıyorum. Göster.
Zırhı yok, zırhı yok.
Çok iyi.
Tebrik.
Oh be. Çok iyi. Şuradan bir fotoğraf alabilsem keşke ya.
Nasıl?
Hani ekran şeyi içinde kayıt. Anladın sen. Kapak fotoğrafı için.
Evet arkadaşlar, yeni bir birincilik. Yeni bir zafer. Tebrik ediyorum Çağlar seni.
Teşekkür ediyorum. Ben de seni.
Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.